Biliyorsunuz dünyada haram erkeklere ipek elbise ve altın süs eşyası olmak üzere altın erkeklere yasak. Bunlar hanımlara mahsus. Cenab-ı Hak orada bugünkü tabirle pozitif ayrımcılık yapıyor dünyada. Erkekler ipek ve altın kullanamaz diyor Cenab-ı Hak. Biz de kullanmıyoruz. Ama cennette ipek elbiseler var. O İnsan suresinde ve başka ayetlerde çok yerde geçiyor. Dolayısıyla şimdi bunlar böyle süslü süslü olmuşlar. Cennetlik artık. Cenab-ı Hakk'ın cennetine girmiş. Allah'ın kulları, Allah Teala Hazretleri için bütün yarattığını altın yapabilirdi Cenab-ı Hak. Taş yerine, toprak yerine, efendim ne maden varsa hepsini yaratan, çeşitleriyle yaratan Allah yapar. İnci mercan, yakut, zebercet hepsini yapar. Ama işte insanda bir nefis var. İnsan onu da sevsin, bunu da sevsin, bunu da bezmesin insan. Çeşitlerini yaratmış. Şimdi bunlar orada böyle elbiselerle zaten ve libasuhum fiha harir ayetin sonunda böyle bitiyor. Elbiseleri de ipektir diyor Cenab-ı Hak. Giymiş yani ipek elbiseler giymiş oldukları halde altın bileziklerle ve incilerle süslenmişler. Ve şimdi oradan yine bize Cenab-ı Hak oradaki müminleri inşallah bizi neslen ve zürriyeten, abaen ve ecdaden bizi söylüyor, buyuruyor. Ve kalu dediler ki, yani diyecekler ki elhamdülillahillezî ezhebe annel hazen. Bakınız şimdi bizden üzüntüyü gideren, mahzuniyeti gideren Allah'a hamdolsun. Mahşer günü insanın birinci isteyeceği şey bu. Korkulardan kurtulmak. Cehennemden kurtulayım da ne olursa olsun der.